Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerinin birinci bölümünü çekiyoruz. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız buradaki butonu tıklamayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İlk hayat hilemiz şu. Biliyorsunuz mesela ben burada bir gazoz doldurdum. Fakat elimiz çarparsa hemen dökülebilir. Ve biz de bunun olmaması için streç film ve pipet kullanacağız. Streç filmi buna geçiriyoruz. Ardından pipeti batırıyoruz. Batırdık. Şimdi söylediklerine göre düşünce dökülmeyecek. Deniyoruz. Dökülmedi. Pipetin ucundan da dökülmedi. Yani o ana kadar zaten alabiliriz. Hafifçikten döküldü ama hani böyle streç film biraz zor şey oldu. O yüzden öyle oldu. Yırtıldı biraz. Ama bence işe yarıyor. Çünkü pipet biraz zor batırıldı. Bu yüzden olmamıştı.
Ben de içeceğim. Ben içeceğim.
Bu hayat hilesi işe yarıyor. Haydi diğerine geçelim. Arkadaşlar sıradaki hayat hilemiz ise pil ve kumanda ile ilgili. Gerekli olan pil ve kumanda. Şimdi öncelikle bu kumandadaki pilleri çıkarıyoruz. Şimdi iddia ettikleri şey şu. Bu pili şöyle çaprazlamasına koyarsak iki pile değil bir tane pile ihtiyacımız oluyor. Öyle dediler. Biz de deniyoruz hemen. Çaprazlamasına koymayı deneyeceğiz. Nasıl olacaksa ben de bilmiyorum. Şu şekilde mi koyacağız acaba? Da olmaz herhalde yani çünkü buranın da eksiye ihtiyacı var. Elif biraz düzgün tut. Buranın da eksiye ihtiyacı var. Buranın da eksiye ihtiyacı var. Nasıl olacak? Ve girmiyor bile. Hadi bu oldu diyelim. Şöyle ters çevirelim. Düştü.
<laughs> Ama bence biz yapamadık diye düştü.
Biz neden yapamayalım ki? Yaptık. Tamam. Hadi düşmesin diyelim. Hemen deniyorum ben. Şöyle televizyondan Elif sen gel çek. YouTube'a girmeyi deneyeceğim. Basıyorum.
Olmuyor.
Olmuyor arkadaşlar. Bu işe yaramıyor. Arkadaşlar sıradaki hilemiz ise biliyorsunuz gözlük camları buğulanıyor. Farklı ortamlara girerken ya da başka zamanlarda. Bunu engellemek için camına kalıp sabun sürüp siliyormuşuz beziyle güzelce. Daha sonra bir daha buğulanmıyormuş. Bakalım doğru mu yanlış mı?
Önce şöyle biraz ıslatsa mıydık acaba?
Bence gerek yok. Islak olsa köpürür.
Ama hafif ıslatalım. Islatıp geliyoruz. Çok azıcık ıslattık. Hem önüne hem de arkasına uyguluyoruz bunu. Arkadaşlar şimdi yaptık, ikisine de uyguladık. Şimdi de beziyle güzelce siliyoruz. Arkadaşlar sildik, geldik. Şimdi bir su kaynatacağız. Onun üstüne koyacağız. Bakalım buğulanıyor mu, buğulanmıyor mu? Arkadaşlar suyumuzu kaynattık. Elif şimdi koyacak gözlüğü. Evet, böyle buhar oldu yine. Buğulandı fakat böyle biraz bekliyoruz. Bir 5 saniye kadar. Anında geçiyor ve çok güzel oluyor. Yani bu hayat hilesi kesinlikle işe yarıyor. Böyle hemen buğulanıyor. Yine dediğim gibi 5 saniye bekliyoruz ve işe yarıyor arkadaşlar. Sıradakine geçiyoruz. Arkadaşlar sıradaki ve son hilemiz de şu. Mesela gecenin köründe musluğunuz damlatmaya başladı ve bu sizi çok rahatsız ediyor ve o saatte de bir tamirci çağıramazsınız. Ne yapacaksınız? Hemen dediklerine göre şöyle bir ip alıp buna bağlıyoruz. Nasıl bağlayacağız ki? Arkadaşlar bağladık ve damlayan su ipe değdiği için yere yavaşça iniyor iple birlikte. Bu da işe yarıyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve şurada belirtmeyi unutmayın i butonunda. Hepiniz hoşça kalın.